Aritmetik ortalama ile ilgili sorularda arkadaşlar aritmetik ortalama verilerin toplamı bölü veri sayısıdır. Ama size aritmetik ortalama genelde veriliyor ve siz her zaman aritmetik ortalama verildiğinde aritmetik ortalamayla veri sayısının çarpımı her zaman sayıların toplamını verecek. Neden? Çünkü aritmetik ortalama neydi? Sayıların toplamı bölü veri sayısıydı. Veri sayısıyla içler dışlar çarpımı yaptığında aritmetik ortalamayla veri sayısının çarpımı size sayıların toplamını verecek. üç tarih sınavına giren Celal'in bu sınavlarda aldığı puan not ortalaması yetmiş beşmiş. üç sınav yetmiş beş ortalama. O zaman hemen ne yapıyoruz? yetmiş beş ile üçü çarpıyoruz ve bu üç sınavda toplam aldığı puanı buluyoruz arkadaşlar. yirmi birden yirmi iki, iki yüz yirmi beş puan almış toplam. Celal ilk sınavdan dikkat. Şimdi birinci sınav var, ikinci sınav var ve üçüncü sınav var. Celal ilk sınavdan elli beş alsaydı ortalama iki azalacaktı. Arkadaşlar ortalama neydi normalde? yetmiş beş. iki azalacaksa o zaman yeni ortalama ne olacak? yetmiş üç. Dikkat, yetmiş üç. Aritmetik ortalama yetmiş üç ise hemen sayıların toplamı ne olacak? Ona bakalım. yetmiş üçte üçü çarpıyoruz. dokuz, iki yüz on dokuz. Sayıların toplamı iki yüz on dokuz. Normalde neydi? iki yüz yirmi beş. Kaç puan azaldı? altı. Demek ki bu arkadaş İlk, e, ilk sınavdan elli beş alsaydı diyor ya, bu işte o altı puan kim azalttı? Ha bu azalttı. O zaman bu elli beş ise normalde puanı kaç? elli beş artı altı altmış bir. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Aritmetik ortalamayla veri sayısını çarptık. Normal şu verilerin üç sınavın toplamı iki yüz yirmi beş. Şu, sonra diyor ki eğer şöyle yapsaydı iki azalacaktı. E, arit, e, aritmetik ortalama yetmiş beşti. iki azalttık yetmiş üç. üç sınav yetmiş üç çarpı üç iki yüz on dokuz. Kaç azaldı? altı. Bu altı azalma kimin? Aslında burası. O zaman bu arkadaş altı azaldığında altmış birden altı çık elli beş oldu. Olay bu. Şimdi devam ediyoruz. Son sınavdan doksan alsaydı, edeydi, gideydi sorularında ne yapıyoruz? Aynı mantık arkadaşlar. Ortalama bir azalacaktı. Ortalama neydi? yetmiş beş. bir azalttık yetmiş dört. yetmiş dört ile üçü çarpıp ne yapıyoruz? Bu verilerin toplamını buluyoruz. yirmi bir, yirmi iki. iki yüz yirmi iki oldu. Kaç? üç, üç azaldı değil mi? üç azaldı arkadaşlar. Bakın iki yüz yirmi beş üç azaldı. Son sınavdan doksan al. Bir dakika, bir puan artacaktı. Özür dilerim, yetmiş beş. Ben de diyorum nasıl puanı düşüyor. Evet, yetmiş altı olacak arkadaşlar. Özür dilerim. yetmiş beş aritmetik ortalama bir puan artacakmış. yetmiş altı olacak. Yani üç ile çarptık. yetmiş altı kere üç on sekiz, yirmi bir, yirmi iki, iki yüz yirmi sekiz. Kaçtı puanı normalde? iki yüz yirmi beş. Kaç arttı? üç. O üç artan neresi? Şurası. doksan olmuş. O zaman normalde puanı kaç? seksen yedidir. Olay bu kadar. Celal'in ikinci sınavdan kaç almıştır? Nasıl yapacağız arkadaşlar? üç sınavın normalde toplamı iki yüz yirmi beşti. altmış bir, seksen yedi daha yüz kırk sekiz. iki yüz yirmi beşten bunu çıkardığımızda buradan elli iki, buradan yirmi beş gelecek. Toplamda yetmiş dokuz olmayacak. yetmiş yedi olması lazım. Evet, yanlış toplamadıysak evet yetmiş yedi arkadaşlar. yetmiş dokuz değil. yetmiş yedi. Aha şurası. Şu C C. Evet, şu şu. Şu şu. <laughs> Evet, topladığımızda evet yüz kırk sekiz, buradan toplamda elli iki, yirmi beş daha toplamda yetmiş yedi gelecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Eğlenceli hocamla kalın.